Gebelikte sigara kullanımı. Sigara içmek gebeler için ne gibi riskler oluşturur? Akciğerleri daraltarak akciğerlere daha az hava girmesine neden olur. Damarlar daraldığı için tansiyon yükselir. Nabız hızlanır. Bulantı ve kusmalar daha da artar. Koku ve tat duyusu azalır. İştahsızlığa neden olur, çabuk yorulmaya yol açar. Gebelikte sigara içmek bebekler ve çocuklar için ne gibi riskler oluşturur? Zatürre ve bronşit riski artar. Ani ölüm sendromu iki kat fazla görülür. Orta kulak iltihabı ve astım gibi hastalıklar daha fazla görülür. Bebekler daha sık hastalanır. Büyüdüklerinde sigara bağımlısı olabilirler. Yaşamlarının ilerleyen dönemlerinde dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, düşük zeka seviyesine sahip olma ve okuma yazma becerilerinin gelişmesinde belirgin azalma görülebilir. Sigara dumanından pasif etkilenim sonucu oluşabilecekler nelerdir? Gebe bebeğini kaybedebilir. Düşük doğum ağırlıklı bebek doğabilir. Doğumsal anomalisi olan bebekler doğabilir. Bebek doğduktan sonra ilk altı ay içinde aniden ölebilir. Bebek doğduktan sonra daha sık hastalanabilir. Bebeklerin akciğer fonksiyonları bozulabilir. Gebelik sırasında anne aracılığıyla pasif etkilenim riski ile karşı karşıya kalan bebeklerde sonradan öğrenme güçlükleri ortaya çıkabilir. Gebelikte alkol kullanımı. Gebelikte alkol kullanmak düşük, bebeğin eşinin erken ayrılması, bebekte gelişme geriliği, çeşitli baş yüz gelişim kusurları, zeka geriliği gibi istenmeyen durumların oluşmasına neden olabilir. Gebelikte ilaç kullanımı. Gebelik planlandığında ve gebelik süresince ilaç kullanımı mutlaka hekim kontrolünde olmalıdır. Reçetesiz ilaç kullanılmamalıdır. Gebelik süresince bitkisel ilaçlar ve takviyeler hekime danışılarak kullanılmalıdır. Düzenli kullanılan ilaçlar konusunda hekime bilgi verilmeli, gebelikte tıbbi durum ve yakınmalarda hekime danışarak ilaç kullanılmalıdır.